Evet, isim soyisim.
Şimdi Hasan Şirvan. Hasan Şirvan, bu Sakalı Şerifimiz Hacı Hasan Hoca Şirvani. Bitlis'te türbesi var. Yaklaşık 400 yıl önce. Hani 1-2 yıl aşağı yukarı 400 yıl önce, 400 yıl önce Mekke'ye hacılık görevini yapmak için gittiğinde Medine'de kendisine hediye olarak bu mübareki teslim etmişler.
Hasan abi bana böyle konuş.
Bunun kıymetini siz daha iyi bilirsiniz. Bunu sizde kalsın diye kendisine vermişler. Oradan Bitlis'e getirmiş ve o zamandan şimdiye kadar 400 yıldır aile seceresinde takip etmiş gelmiş bugüne kadar.
400 yıldır sizde.
400 yıldır yaklaşık bizde.
Bitlis'in Tatvan ilçesindesiniz. Bugün Yok, şu an Bitlis'in
Bitlis merkezde. Şu an Tatvan ilçesindeyiz. Evet.
Saadet Camisi'ndesiniz.
Saadet Camisi'nde.
Nasıl bir ilgi vardı?
Çok mükemmel bir ilgi vardı. İnsanlar güzel tavaf ettiler. Sağ olsun hocamız aydınlattı, çok güzel dualar etti. Bu mübarek gecenin inşallah feyzinden faydalandık. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eyler.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Sağ olun hocam. Ben usta. Sakalı Şerif'in önemi ve ne olduğunu biraz sizden bahsedelim. Evet. Tabii şöyle iyidir. Tabii tabii hocam.
Sakal-ı Şerif alem İslam'ın her yerinde elhamdülillah ziyarete açılmaktadır. Türkiye'mize de Hacı Hasan Efendi vesilesiyle de Bitlis'imize zamanında getirilmiş. Hazreti Peygamberimiz Efendimiz hayattayken de onun sahabisi vücudu şerifinden mesela teriyle, mesela tıraş olduğunda sakalıyla veya saçıyla teberrük eder, alır yanlarında hatıra olarak saklardı. Onu vesile kılarak Cenab-ı Hakk'a ilticada bulunurdu. Yani haşa sakal-ı şerife bir tapınmak yok. Böyle bir Müslüman da yok. Bu konuda güya tevhid inancını koruyorum adı altında bozuk akidelere sapmaya hacet yoktur. Biz ehl-i sünnet vel cemaat Müslümanlar olarak Allah'ın vahdaniyete inanır, ona hiçbir şeyi eşit, denk, benzer tutmayız, şirk koşmayız haşa. Sakal-ı Şerif'te Resulullah'ımızın vücudu şerifinden değerli bir parça olması hasebiyle, onu Cenab-ı Hakk'ın Habibi olması hasebiyle Efendimizin vücudundan o parçayla Cenab-ı Hakk'a vesile kılarak وَابْتَغُوا اِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ, vesilelerle Allah'a yaklaşın ayet-i kerimesinden de dersimizi alarak Allah Teala'ya yakınlaşmaya, ondan ona Allah'a hacetlerimizi, dileklerimizi arz edip şu mübarek vücut-ü şeriften bir hatıra hakkı ve hatırı için kabulünü Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Dolayısıyla Sakal-ı Şerif ziyareti biz müminler için çok ehemmiyetli. Bunu bizzat az önce arz ettiğim gibi Resulullah Efendimizin saçıyla, Resulullah Efendimizin sakalıyla, teriyle, hatta Efendimizin kanıyla bile teberrük edildiğine dair sağlam rivayetler rivayet edilmiştir. Dolayısıyla biz de bu gece elhamdülillah Allah kendilerinden razı olsun getirdiler. Çok yoğun bir hanım cemaat katılımı var. Erkek cemaat katılımıyla adapla, edeple Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın salavatlar getirerek yüreğimizdeki dualarımızı Rabbimize arz edip sakal-i şerif hürmetine kabulünü niyaz ederek güzel bir feyizli nurlu gece elhamdülillah yaşadık. Mevla kabul etsin. Efendimiz'i rüyasında da, Efendimiz'i beldesinde de ziyaretle, hususen onun şeriatı, onun sünneti, onun ahlakı, onun getirdiği hak ve adaletle, edeple, adapla yaşamakla, o hidayetle istikamet üzere olmakla Mevla hepimizi rızıklandırsın. Tabii ki sadece Sakal-i Şerif'i ziyaret etmeyeceğiz. Onun sahibinin şeriatını, sünnetini, yolunu, davasını öğrenmek, anlamak, o usullere yaşayıp ona son nefes dahiline kadar hizmet etmeye memur olduğumuzu her Müslümanın bilmesi elzemdir. Evet efendim.
Teşekkür ederim.
Arz ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.